Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dükkanda yeni gelen Ultra Kupa kutusunu açacağız. Evet. Geldi. Evet. Ücretsiz sezon kupa kutusu. Bastım. Kaç yazacak onu çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir sayı söyler. Amin. Bastım. Rastgele bir yere. yirmi bir çıktı. yüz doksan altı mücevher. yüz yirmi mücevher. üç elmas. Oynadı, parlamadı. üç elmas gene. Yine mücevher. seksen altı mücevher. Gene üç elmas. Evet. Mücevher. Artık parlaması gerek. Hala mücevher geliyor. Mücevher. Evet, parladı. Parladı. Oo, bastım. Sayıya doğru. Nani'nin kostümü galiba. Evet. Güzel bir kostüm. Aşırı güzel. Karabasan Nani. altı. Başka bir şey gelmedi, evet. Sonları açıyorum. Evet, hiçbir şey gelmedi. Evet, Karabasan Nani geldi. Bende hiç yoktu. Güzel de kostüm. on beş tane de elmas verdi. Ben Brawl Stars'tan bu kadar elmas vereceğini beklemiyordum. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşım size selamını söylüyor. Ama ben teklife basmışım ya. Arkadaş yok. Arkadaşımla birlikte size bir görüşeceğiz. Ondan sonra kapatacağım. Hayır Eren. Seninle birlikte görüşürüz diyeceğiz. Ya şu tablet kapanmasın ama. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Yarın da bomba bir teklif geleceğine eminim. Görüşürüz.